Evet değerli arkadaşlar, gezimizin aslında en önemli kısmındayız. Sadece gezimizin değil, bence bütün kültürel gezilerin evet ara öğesi, en önemli noktalarından bir tanesi bu. Çünkü biz burada Göbekli Tepe'de bilinen tarihin tam aksini söylüyoruz. Şu ana kadar ezberimizdeki tarihin tam aksinden bahsedeceğiz size. Dinler tarihinin tam aksinden bahsedeceğiz size. İşte örneğin kutsal kitaplar Havva ile Adem'in yaklaşık 7000-8000 yıl önce olduğundan bahsederken biz size hayır diyoruz. Burada 12.000 yıl önce insanlar tapınak yaptı diyoruz. Efendime söyleyeyim, tarımın ilk yapıldığı yerler başka yerlerden, Çatalhöyük'ten bahsederken biz diyoruz ki hayır. Tarım ilk burada yapıldı. Buğday ilk burada ehlileştirildi. Hatta ve hatta ilk alkollü içkiler, ilk bira tüketimi burada yapıldı arkadaşlar. Dolayısıyla Göbekli Tepe son derece önemli bir yer. Sizi 12.000 yıl öncesine götüreceğiz arkadaşlar. Neolitik dönemlere 12.000 yıl öncesine. Daha insanların yeni yeni Homo sapien olduğu, Homo sapien insanların aklını kullandığı dönemdir insanlık tarihinde. Homo sapien, Erectus sapien var, Homo sapien var. Erectus sapien insanların artık eğik değil dik yürüdükleri, Homo sapien de aklını kullandıkları döneme denk geliyor. Homo sapienlerin yavaş yavaş alet kullanmaya başladıkları, daha yeni küçücük aletler kullanmaya başladıkları bir dönemde biz sizi devasa taşlarla karşılaştıracağız. Biz tonlarca kazılmış, şekil verilmiş, taşınmış, belli bir sistematiğe göre dizilmiş, üzerine şekiller çizilmiş taşlarla karşılaşacağız. Dolayısıyla bu son derece önemli. Dünya arkeologları burası çalışırken Göbekli Tepe'ye şöyle diyorlar. Zero point of the history. Tarihin sıfır noktası. Yani biz tarihi yeniden keşfedeceğiz burada diyorlar. Arkadaşlar burada Göbekli Tepe'nin bulunması bir kısmen tesadüfi, kısmen de bilerek yapılıyor. Çünkü 1960'lı yıllarda bölgede arkeologlar çalışmalar başlatıyorlar. Arkeolojik çalışmalar başlatıyorlar. Neva Chori isminde bir arkeolojik kazı alanı var 1960'ta. Kazılar sırasında diyorlar ki muhtemelen bunun çağdaşı başka yerlerde vardır. Çünkü artık sular altında kaldı Neva Chori. Bunun çağdaşı başka yerlerde vardır. Yüzey çalışmaları yapıyorlar bölgede 60 yıllardan itibaren. 1990'lı yıllarda işte Alman arkeolog Klaus Schmidt bölgeye geliyor. Alman arkeolog hayatının sonuna kadar Göbekli Tepe'de çalışıyor, çalışmalar yapıyor ve burada ölüyor arkadaşlar. Klaus Schmidt'in eşi de burada yaşıyor ama maalesef birkaç sene önce Klaus Schmidt'in eşinin evini mi yaptılar, bir zarar verdiler, bir şekilde adamı Kötü şeylerle andılar ama bizim mevzumuz o değil. Biz şuna gelelim. Göbekli Tepe, evet buraya kadar sistemik çalışmalarla, alan araştırmalarıyla, yüzey çalışmalarıyla biliniyordu ama yerinin tam olarak neresi olduğu bilinmiyordu. Yani göbeğin neresi olduğu bilinmiyordu. Burada bir tarla var. Tarlanın sahibi bir beyefendi var. Tarla da öyle çok verimli bir şey değil. Çünkü su kaynağı yok burada. Ekilip biçilebilen bir yer değil. Taşlarla örtülü. Tarlanın sahibi bir gün çocuklarına diyor ki çocuklar hadi gidelim şu taşları bir kaldıralım da bir de yağmur duası yapalım. Tutarsa Allah buğdayımızı verir diyor. Çocuklarıyla birlikte burada tesadüfen tarlayı kazarken, eşirken etrafını şekil verilmiş taşlar görüyorlar. Küçük küçük heykelcikler görüyorlar. Bakın ilkokul mezunu bile olmayan tarlanın sahibi bulduğu heykelciği alıyor, götürüyor, Şanlıurfa Müze Müdürlüğü'ne veriyor. Şanlıurfa Müze Müdürlüğü diyor ki biz bu tür şeylerle çok karşılaşıyoruz. Bu fake bir şeydir diyor. Bir battaniye sarıyorlar, depoya atıyorlar. Yıllar sonra Klaş'ı buraya geldiğinde, bölgeye geldiğinde bu heykelcikten haberi oluyor. İşte C14 karbon modeliyle bir takım modellerle araştırıyorlar ki bu 12.000 yıl önce yapılmış heykelcik. 12.000 yıl korkunç bir şey arkadaşlar. Dolayısıyla 90'lı yıllarda işte kazılar başlıyor. 2000'li yıllara kadar devam ediyor. Biz şimdi sizinle Göbekli Tepe'nin sadece açılan bir kısmını göreceğiz. Yani şurada arkamda bir göreceksiniz arkadaşlar bakın. A, B, C, D, E ve F galerileri. E ve F galerileri henüz tam kazı çalışmaları yapılmadığı için ziyarete açık değil ama biz A, B, C ve D'yi göreceğiz. Şu galerileri göreceğiz. Şu üstü kapalı olan kısmı göreceğiz. Şimdi Göbekli Tepe kazılarının tamamen tamamlanması için bilim adamlarının görüşü şu. Diyorlar ki en az 20 futbol sahası büyüklüğünde bir alanın daha kazılması gerekiyor ki biz Göbekli Tepe ile ilgili bütün ipuçları elde edelim. Daha şimdi biz minik ipuçlarıyla hareket ediyoruz. 20 futbol sahası büyüklüğündeki alanın arkeolojik olarak yeryüzüne çıkarılması yaklaşık 60 yıl alır. Türkiye'nin, yani dünyanın en kelle felli arkeologlarıyla çalışsanız 60 yıl sonra bu delikanlı mutlaka inşallah görecektir Göbekli Tepe'nin diğer versiyonlarını. Şimdi Taş Tepeler projesi başlatıldı bölgede arkadaşlar. İşte Karahan Tepe bunlardan bir tanesi. Göbekli Tepe ondan daha geri. Bu Taş Tepeler projesiyle ilgili arkeologlar çok ciddi anlamda çalışmalar yapıyorlar. Şimdi gelelim Göbekli Tepe niye bu kadar önemli? Bu taşlar niye bu kadar önemli? Arkadaşlar Neolitik dönemlerden, Neolitik çağlardan bahsediyoruz size. Daha insanların topluca yaşamadıkları, sürüler halinde yerleşim düzene geçmedikleri bir dönemde daha hiçbir İlahi gücün bahsedilmediği, hiçbir semavi dinin olmadığı bir dönemde insanlar tapınakvari bir şeyler yapıyorlar. Büyük bir mimari yetenekle yapıyorlar bunu ve üzerine şekiller çiziyorlar. Şimdi arkadaşlar Göbekli Tepe sürekli bir yaşam alanı değildi. Göbekli Tepe muhtemelen dini törenlerin, dini ritüellerin yapıldığı bir alandı. Ama sürekli de değildi çünkü zaman zaman bölgede çıkan bir takım olumsuzluklardan ötürü insanlar giderlerken, burayı terk ederlerken üstünü toprakla örtüyorlar, gidiyorlar, 500 yıl sonra bir daha geliyorlar, açıyorlar, tekrar oradaki ayinlerine, efendim törenlerine devam ediyorlar. Yani 12.000 yıl aralıksız yaşamın sürdüğü bir yer değil, bir yaşam alanı değil. Şu andaki ipuçları bize bunun bir tapınak olduğunu her ne kadar söylese de multidisipliner bilimsel çalışmalar bize başka ipuçları verecek. Yani burada sadece arkeologlara görev düşmüyor ama aynı zamanda antropologlara, aynı zamanda din bilimcilerine, matematikçilere, uzay bilimiyle ilgili çalışan insanlara da çok görevde düşüyor. Çünkü o kadar çok bu efsane anlatılıyor ki Göbekli Tepe ile ilgili. Biz ama bilimsel çalışmalar ışığında meydana çıkan şeylerden size bahsedeceğiz.
Uzaydan gelen.
Şimdi arkadaşlar bu galerilerin ortası etrafında devasa delikanlı şu tarlası. T şeklinde taşlar var. Şimdi benim başımı düşünmeyin, kollarımı şöyle açtığım zaman T harfine benziyorum değil mi? Yani bazı bilim adamları şey diyorlar, bunlar ilahi güçleri temsil ediyorlar diyor. Bazı bilim insanları diyor ki hayır, arkeologlar bunlar insan modelidir diyorlar. Şimdi bu tapınaklar içerisinde örneğin A tapınağı bir yıl önce yapıldıysa biraz daha ilkel şartlarda yapılmış. Ondan 500 yıl sonra B tapınağını yapıyorlar. B ona göre biraz daha gelişmiş, biraz daha modern. İşte ondan sonra C tapınağını yapıyorlar. Sanat oraya gittikçe daha kendini belirginleştiriyor. D tapınağına geliyorsunuz. Artık tamamen daha kocaman, daha büyük, devasa taşlar üzerindeki şekiller daha çok anlam veriyor. Biz şimdi sizinle A, B, C'yi geçeceğiz. Direkt D galerisinin oraya gideceğiz. Çünkü D galerisinin etrafında arkadaşlar şöyle bakalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sıralı devasa T şeklinde taşlar var. Etrafta 12 tane. 12 rakamını lütfen şöyle bir düşünelim. Bir yıl 12 aydır değil mi? Efendime söyleyeyim, şeyde Hristiyanlıkta 12 havari vardır. İşte gök bilimle ilgili 12, Anadolu'da Alevilikte 12 imam inancı vardır. 12 rakamı burada çok önemli. Bazı bilim adamları şey diyorlar, bakın şu D galerisinin etrafında 12 tane var ama ortada da devasa 2 tane büyük taş var, sütun var. Ortadakileri muhtemelen en büyük güç ya da o dönemin tanrılaştırılmış ilahları olarak görüyorlar.
Tamam, biraz kenara çekelim.
Bir başka önemli özellik, oraya gittiğimde göstereceğim. Uzaktan göstermek çok sıkıntı oluyor ama şu ortadaki arkadaşlar devasa taşların üzerine çok ilginçtir. Şu Gel gel yanıma. Sen de tokalaşalım. Şöyle öbür elini de getir. Arkadaşlar biz alfabede bir harfa benzedik mi? Bir harf. Hangi harfe benzedik?
H harfi.
H harfine benzedik. Doğru mu? H harfine benzedik. Bakın bu sütunların üstüne etraflarında hilal olacak şekilde ortada H harfi var. Çok ilginç ya. İnsanlar okuma yazmayı bilmiyorlar. Bırak okuma yazmayı, ta yerleşik hayatta geçmemişler. H harfi acaba neyi temsil ediyor? Yine bazı arkeologlar şey diyorlar. Bu H harfi iki tane din adamının ya da Tanrı'nın anlaşma töreni gibi algılanabilir diyorlar. Şimdi bunun dışında arkadaşlar hemen yine yan tarafta bir taş üzerine çantalar çizilmiş. Bugün hanımların kullandığı el çantalarına benzer çanta modelleri var. Yani şimdi gerçekten çok ilginç. 12.000 yıl önce insanların çantayla ne işleri olabilirdi? Sümer tabletlerinde Anunnakilerden bahseder. Anunnakiler de arkadaşlar gök tanrısı An'la yer tanrısı Nu'nun torunlarından meydana gelen topluluktu. Anunnakilerde tanrıçaların elinde tanrıça çantalar vardı. Taşıdıkları çantalar vardı. Şimdi bunlar Amerika'da var, Mezopotamya'da var, Anadolu'da var. Birbirine çok uzak bu kadar iklimdeki insanların binlerce yıl arayla aynı taşlar üzerinde benzer şeyler çizmeleri gerçekten tesadüfi midir? Onu da tesadüfi değildir. Ama biz henüz sırrını çözemedik. Yani orada çok farklı şekiller göreceğiz. Yine D Tapınağı'nda arkadaşlar şu sütunlarda, şu ortadaki sütuna baktığımızda sütunun altlarına doğru bakıyorsunuz şöyle bir insan kemeri gibi ortada bir kemer var. Şöyle eller yan tarafta şu şekilde durmuş, gittiğimizde göreceğiz. Kemerin ta ortasında aksesuar olarak bir tilki postu kullanılmış. Aksesuar kullanılmış ellerinde. Ya bu da çok ilginç. Bura bilinmesi gereken çok önemli şeylerden birisi. Şimdi hanımları ilgilendiren, beyleri de çok ilgilendiriyor ama özellikle hanımları ilgilendiren kısma gelelim. Şu ağaçları görüyor musunuz arkadaşlar? En tepedeki ağaçları. Şimdi yöre halkı, buradaki hanımlar, çocuğu olmayan kadınlar, aileler o ağacın altına gelir, dua ederler, bez bağlarlar çocukları olsun diye. Arkeolojik kazılarda o ağacın 4 metre altında bir kaya üzerine çocuk yapan kadın figürü çıkıyor. İnternetten bakabilirsiniz. Göbekli Tepe çocuk yapan kadın figürü. Aynen çocuk yapmış kadın. Hala kurban bağları falan işte orada gözüküyor. Burada çok çok ilginç bir tesadüf diyelim, bir bilgi mi diyelim. Orası çok tartışılır. Yani en çok da cazip kılan olaylardan bir tanesi odur. Biraz önce bahsettiğim gibi Göbekli Tepe ile ilgili çalışmalar hala devam ediyor. En az 20 futbol sahası büyüklüğündeki alan Karahantepe ve Taştepeler projesi tamamlandığında belki biz bu sırları yavaş yavaş birlikte çözüyor olacağız. Hemen ilk girişte gittiğimizde A galerisini göreceğiz. Arkadaşlar, galerideki taşların üzerine küçük baş yırtıcı hayvanlar çizilmiş. İşte yılanlar, çıyanlar vesaire. Burada şu mesajı vermeye çalışıyorlar. Dışarıdan gelen insanlar korksunlar. İşte bunlar bu yırtıcı hayvanlar bizi koruyor diye korksunlar diye. Ondan sonra C galerisine geldiğimizde artık çizimler bitiyor. Sanat başlıyor. Kabartı şeklinde. Yani kayadan dışarı doğru bir leopar göreceksiniz. Bir leopar resmi çizmişler. İşte yılan kümeleri vesaire vesaire çizmişler. Dolayısıyla baktıkça büyüleneceksiniz arkadaşlar. Bunlar sıradan taşlar değil. Şimdi sizin gözleriniz 12.000 sene önce insanların yapmış olduğu o sanatı, o tapınma için vermiş oldukları emeği görecek. Birlikte devam edelim arkadaşlar.